Wesa sekena rında hal durum usul.
Sağ olasın abi. Rındo sağ olasın. Şima weş abi. Çok sağ olun. Te- teşekkür kon.
Ma teşekkür keme. Name to çiko bira?
Namı Doğan abi.
Doğan o.
Ya.
Doğan bira e, çeneke çena tuya.
Çena mına.
Name da çıka?
Namı da Nazlıcan'a.
Nazlıcan.
Jü era pile bi, des pon seri bi.
Hı.
Şimdi sekizinci sınıfı.
Hı.
Di cenka şibi domana day bi pero. İna ame şer çena ki vak işte to do doma çena marunu zu se kerdo. Çena mı kerdi hers, çena mı ke, çena mı şigo intihar ke.
Son serde vi des des bon serde vi.
Des pon seri bi. Des pon seri bi.
Sarısma vesfu. Nazlıcan. Betala. Bebi velema. Nazlıcan'ı zonuma zonna.
Türkî za qesi kena. Yani za, a, zana da ne çarnana ya pek.
Zonuma zonuma fam kena.
Ya ya.
Tora sevajne name abine çıkvi.
Alevi bi.
Aleve.
Alevi şimdi sekizinci sınıfı.
Nika e, şeyin sekizinci sınıfı Aleve hak gurete. Hurenda dade Nazlıcan diye to.
He.
Nazlıcan diye to dert tonyedo.
Sağ olasın.
İnşallah ajiye ne meveni. Aya kemen de ye iş ve sevajne.
Sağ ol. Sepkir abi ma daha bir şey daha kenak tazı sepkir.
İso ke bi peyser nino.
He.
Ez tora hatır vazon.
Sağ olasın. Çımanı miserami sağ olun, var olun. Şeref şima var bu, sağ olun.
Hadi hatır veto.
Güle güle abi. Sağ ol. Nazcan gel lan.
Nika ma hor wastama. Rer şenele Nazlıcan, Nazlıcan'ı kolay kolay kasey niye kana? Nazlıcan. Ala belem belem me me ters belem eri. Çütira rında. Rında. Ha? Rında Nazlıcan.
Küçük.
Ha?
Ee,
Çiko wena?
Bunları yiyorum.
Çiko ye?
Bunlar şeyde.
Namedine çiko?
Bilmiyorum.
Ne zonna?
Hı?
Nazlıcan tiki biya pil bena tsik? Ha? Sevajime. Hak derd zine do hak. Amro der canı wes Nazlıcan'ı do hem vame zire biraya xore hem vame. Zövik sevajne zonem nicerno.